Senin suçun yok canım annem, memleketim. Sonsuza kadar hoşça kal. Gözyaşlarımın pınarlarını zorladığı korkunç bir zamanda sana veda ediyorum. Kalbim bu son duanın ağırlığını taşıyamazken, ben gençliğimin bütün aşklarını sahilde bırakıp, karamsar dalgalara terk ediyorum tüm endişelerimi. Bir avuç toprağa saklasam kalbimi, tanımadığım bir ülkede ölünceye kadar. Ecel geldiğinde bu bir avuç toprak, ruhumu huzura kavuşturur mu? Rüzgarların dağlarından esintiler getirmesine izin verirsen eğer, memleketimden sevinçli şarkılar duyuyormuş gibi, bedenim toprakla örtülse de seni unutmayacağım. Gün gelecek, kemiklerim de toprak olduğunda, torunlarım mezarımın başına geldiklerinde öğrenecekler tarihin bu zor sürgününde ölen atalarını.
Yeter ki beni unutma. Beni merak etme anne. Artık sevginden mahrum kalan evladınım senin. İstanbul'a giden bu yelkenlilerde, dalgaların hırçınlığında can çekişen, ağıtlar söyleyen bu muhacirleri affet canlar ülkesi. Gün gelir, sahillerinde güneş yine eskisi gibi parladığında, şimdi öylesi uzak bir hayal bile olsa, çocuklarını geri çağırırsın diye bugünden dualar ediyorum. Kara bir örtü gibi gece, kıyıda gündüzden kalan yangın kızıllığı, dağlarda kar hayali var. Gemicilerin dilinde anlamadığım şarkılar. Külleri sahilde o yangın, yüreğimde aslında ölmek. Ne tatlı hayal şimdi vatan toprağında. Gözyaşlarımı rüzgarlara bıraksam, o eski günleri geri getirir mi acaba? Meçhule giden bu yolculuk öncesinde, bedenime sardığım bir avuç toprak mezarıma hediye. Siz evlatlarım, sizler, sürgün de olsak, muhacir de olsak, tarihin rüzgara bıraktığı kuru yaprakları, gökyüzü denizlerin ötesine taşısa da fırtınalarla, o uçsuz bucaksız çöllerde serap görmek pahasına. Gün gelip bu acımasız rüzgarlar tersine estiğinde, varlığınıza emanet tohumların yeniden ata toprağında filizleneceği baharlar için ne olur dua edin.